Öğreniliyor.
Şimdi şöyle şeyler var. Şimdi ben programa sorular rica ediyorum bizi izleyenlerden. Ee, ayna çalışması diye onunla başlarmışım. <laughs> Hocamla biraz ayna çalışmasını konuştuk ama aslında bakıyorum ayna çalışmasından gidelim hakikaten yani bunu konuştuk.
Hı hı.
Şimdi hocam diyor ki sana bir şey öğretiliyor ve düşünceyle dil arasında bir etkileşim var.
Çok yakın ilişki var.
Evet.
O zaman birinin geçip de aynada gördüğü o kişiyle olumlu şeyler konuşması bu manada işe yarayabilir belki hakikaten.
Hı hı. Hı hı. Yani bu Yani aslında kendiyle iletişime geçmesi. Hani aynayla gibi düşünmeyelim, kendi kendine.
Hmm. Hı hı.
Çünkü değerlilik algısı daha demin Okan Hocam'ın da söylediği gibi aile dinamiğiyle başlıyor ama hani orada dönüştürebilmek de sonrasından mümkün. Nasıl yapılabilir? E, kişinin kendi ihtiyaçlarını dile getirmesiyle, belki ayna <laughs> karşısında olmayabilir ama ihtiyaçlarını dile getirerek arkadaş ortamlarında, e, mesela bazen gençlerde görüyorum, e, bir noktada nereye gidersem gideyim benim için sorun değil diyor.
Olmasa bile. Hı.
İşte ne yemek yemek istersin diyor.
Hmm.
İşte balık mı, köfte mi?
Hı hı.
Ha, sorun değil. Hayır, sorun. Sen neyi seviyorsun? Neye ihtiyacın var? Aslında bir yerde kendi ihtiyaçlarını dile getirebilmek de kendinle ilişkinle ilişkili bir noktada.
İhtiyaçların farkına varmak burada
Kesinlikle hem fark edip hem dile getirmek ve bazen uymayan yerlerde de sınır koymak.
önemli bir konu.
Yani sonradan değişebilecek bir şey. Tabii ki de değerlilik inşa edilebilir.
Kesinlikle. Evet.
Burada çok